Rusya, Ukrayna'yı işgal edinceye kadar on üç milyar dolarlık devasa serveti, mega yatları, lüks malikaneleri ve şaşalı hayat tarzıyla sık sık haber konusu oluyordu. Ukrayna işgalinin başladığı yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinden bu yana sadece bir magazin figürü olmaktan çıktı, dünya liderlerinin de sokaktaki sıradan insanların da dikkat kesildiği oligarklardan biri haline geldi. Rusya ile Ukrayna heyetleri arasında devam eden barış müzakerelerinde arabulucu rolünü üstlenince daha da ön plana çıktı.
İstanbul'daki Rusya-Ukrayna müzakeresine katılan Rus iş insanı Roman Abramovich'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı kısa görüşme dikkat çekti.
Dışişleri yetkilileri başta olmak üzere Türk yetkililerle de sık sık temas halinde kaldı. Son olarak Dolmabahçe'deki müzakerelerde Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın yanında görüldü.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le saatin kaç olduğuna bakmaksızın doğrudan görüşebilen, İngiltere'nin en büyük futbol kulüplerinden biri olan Chelsea'yi satın alabilecek kadar servete sahip olan Roman Abramovich kimdir? İşte Putin'in sır küpü Abramovich'in bilinmeyen yönleriyle inişli çıkışlı hayatı.
Roman Arkadyevich Abramovich bin dokuz yüz altmış altıda Rusya'nın Saratov şehrinde Yahudi bir ailede doğar. Üç buçuk yaşında babasını, dört yaşındaysa annesini kaybeder. Endüstri ve ticarete ilgisi Sovyet ordusuna katılmadan önce başlar.
Abramovich çok soğuk bir bölge olan Kuzeybatı Rusya'daki Komi şehrinde maddi imkanları sınırlı akrabaları tarafından büyütülür. Anasız babasız kaldığı için Rusya'da öksüz lakabıyla tanınan Abramovich'in yirmi beş yaşına kadarki hayatı adeta sır. Okuduğunu iddia ettiği üniversitelerde kaydına rastlanmaz.
Roman Abramovich made his billions when Russia was the
Daha önce The Guardian'a verdiği nadir mülakatlardan birinde, doğrusunu söylemek gerekirse çocukluğuma kötü diyemem. Çocukken bazı şeyleri kıyaslayamazsınız. Biri havuç yer, biri şeker yer. İkisinin de tadı güzel. Çocukken aradaki farkı anlayamazsınız demişti.
on altı yaşında okulu bırakan Abramovich tamirci olarak çalışır ve Moskova'da plastik oyuncaklar satmadan önce Kızıl Ordu'da görev yapar. Ardından parfüm ve deodorant satmaya başlar. Daha çok açıklığın girişimciler için daha geniş alan sağladığı Sovyet lideri Mihail Gorbaçov yönetimi altında servetini artırır.
bin dokuz yüz doksan birde Moskova'da minik kooperatifler açıldığı dönemde Uyut adlı bir firma kurarak plastik oyuncak imalatına başlayan Abramovich, Sovyetlerin dağılmasıyla ortaya çıkan boşluğu fırsata dönüştürmek ister ve petrol ticaretine yönelir. bin dokuz yüz doksan ikide Sibirya'dan yola çıkan üç bin beş yüz ton mazot yolda kaybolur. Savcılık belgelerine göre Abramovich hırsızlıkla suçlansa da dava bir şekilde kapatılır. İddiaya göre Abramovich mazotu kaçırıp Baltık Cumhuriyetlerinden birinde satıyordu.
Letonya kökenli ilk eşi Olga'dan Nastya isminde bir kızı olan Abramovich daha sonra Almanya yolculuklarından birinde uçakta tanıştığı hostes Irina ile evlenir. Bu evlilikten sonra genç tüccarın başına talih kuşu konar.
Boris Yeltsin'in seçilmişler listesine giren Abramovich'e kapılar ardına kadar açılır. yirmili yaşlarının ortalarında talih yüzüne güler ve Sovyetler Birliği'nin dağılması ona daha fazla fırsat sağlar. bin dokuz yüz doksan beş yılında Rus hükümetinden yaklaşık iki yüz elli milyon dolara aldığı petrol şirketi Sibneft'i iki bin beşte on üç milyar dolara hükümete geri satar.
Roman Abramovich is the main owner of Sibneft, the Siberian oil company, which is one of the biggest in Russia.
Abramovich'in Sibneft'i satın alırken açık artırmada hile yaptığı öne sürülür. Ancak avukatları onun suç yoluyla çok önemli bir servet biriktirdiğini iddia etmenin temeli olmadığını söyler. Fakat Abramovich iki bin on ikide İngiltere'de görülen bir davada Sibneft anlaşmasının sürmesi için rüşvet verdiğini kabul eder.
Putin döneminde işlerini ikiye bölen Abramovich'in artık bir ayağı Rusya'da, diğeri İngiltere'de olacaktır. Adada lüks taşınmazlar satın almaya başlar. Pırlanta zincirinin son halkası olan Chelsea Futbol Kulübü'nü de iki bin üç yılında alır.
Rus manken Darya Zukova ile çekilmiş bir fotoğrafı skandal diye duyurulunca ikinci eşi, dört çocuğunun annesi Irina'dan da boşanır. Böylece ayrıldığı eşine servetinden pay veren ilk oligark olma şerefine erişir Abramovich.
Sık sık manşetlerde yer almaktan duyduğu memnuniyeti, eminim insanlar üç ya da dört gün bana odaklanacaklar ama geçecek, kim olduğumu unutacaklar ve bu hoşuma gidiyor diyerek belirtir.
Düne kadar Putin'in sır küpü olmasının verdiği avantajla Milyarderler Ligi'ne terfi eden Abramovich, Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdikten sonra bu yakınlığın bedelini ödemeye başlar. Abramovich'in şirketleri, para trafiği, özel hayatı didik didik edilir. İngiltere'de hükümet evleri, sanat eserleri ve Chelsea Futbol Kulübü dahil olmak üzere Rus oligarkın ülkedeki mal varlığını dondurur.
İngiliz kanunlarına göre Rus Yahudisi olduğu için özel izni bulunmasına rağmen artık Abramoviç'in İngiltere'ye girişi yasak. Üstüne üstlük İngiliz hükümeti onu Ukrayna saldırılarında Putin'in günahlarına ortak olmakla suçluyor.
Oligarklar, başka bir ifadeyle Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra büyük servet ve siyasi güç elde edenler arasında alüminyum savaşları patlak verir. Bu savaşta da kendine yer bulan Abramovich, o dönem her üç günde bir biri öldürülüyordu. Güvenliğime yönelik bu tehdit beni isteksiz bir katılımcı haline getirdi der. Yine de kaosun ortasında yüz milyonlarca dolar biriktirerek servetini artırır.
Diğer taraftan Rusya'nın eski devlet başkanı Boris Yeltsin'in müttefiki olan Abramovich, Moskova'nın Sovyet sonrası siyaset sahnesinde de rol oynar. bin dokuz yüz doksan dokuzda eski K G B casusu Vladimir Putin'i istifa eden Yeltsin'in halefi olarak destekleyenler arasında Abramovich de yer alır.
Putin kendi düzenini kurarken oligarklar üzerindeki egemenliğini korumaya çalışır. Bazıları hapse girer, bazıları da biat etmediği için sürgüne gönderilir. Abramovich iki bin yılında Rusya'nın kuzeydoğu ucunda yoksul bir bölge olan Çukotka'ya vali seçilir.
Parasını sosyal hizmetlere yatırdıktan sonra popülerlik kazanan ancak iki bin sekizde istifa eden Roman Abramovich tüm bu süre boyunca tablolar, evler ve arabalar satın alarak ticari çıkarlarını da gözetti.
Genelde sessiz, hatta utangaç olarak tanımlanan birinden beklenmeyecek şekilde iki bin üç yılında yüz kırk milyon sterline Batı Londra'nın en büyük kulübü Chelsea'yi alarak futbol dünyasında ün kazanır.
Bununla birlikte oligarkların parası son yıllarda Londra'ya akın eder. Abramovich'in mülk portföyüne Londra'nın batısındaki Kensington Place Gardens'ta değerinin yüz elli milyon sterlinin üstünde olduğu bildirilen on beş yatak odalı bir malikanenin de dahil olduğu söyleniyor.
Bunun yanı sıra Chelsea'de bir dairesi, Colorado'da bir çiftliği, Fransız Rivierası'nda bir tatil evi bulunuyor. Üç kez boşanan Abramovich şu anda iki lüks yata sahip. yüz altmış beş metre uzunluğunda Eclipse ve yüz on beş metrelik Luna. iki bin on bir yılı Mayıs ayında üç yüz milyon dolar karşılığında Amerikalı müzik ve film yapımcısı David Geffen'a sattığı mega yatı Pelarus'un uzunluğu da yüz on beş metreydi.
The Bandit ise mutfağı ve otuz kişilik yemek salonu bulunan, lavaboları altın kaplama olan Boeing yedi yüz altmış yedi tipi jetinin adı. Uçağa üç yüz milyon dolara mal olduğu belirtilen Abramovich'in iki de helikopteri var.
Başta Maybach limuzin olmak üzere hepsi zırhlı bir otomobil filosunun sahibi Rus milyarderin Londra'da Eaton Meydanı'ndaki altı katlı bir evi de yirmi sekiz milyon sterline aldığı biliniyor. İngiltere'nin batısında Sussex'te dört yüz elli hektarlık arazi, Rusya, Côte d'Azur, İspanya ve İsrail gibi ülkelerdeki çok sayıda mülkü de eklemek gerek.
iki bin beş yılında Londra'da açık artırmayla satışa çıkarılan İtalya'nın Toskana bölgesindeki San Miniato kasabası yakınlarındaki sekiz yüz elli gramlık siyah trüf mantarı için yirmi sekiz bin pound öder.
Mayıs iki bin on sekizde olumsuz yatırım iklimi ve göçmen statüsü hakkındaki güvence eksikliği nedenleriyle İngiliz vizesinin İçişleri Bakanlığı tarafından yenilenmesinin ve daha sonra başvurunun geri çekilmesinin ertelenmesinden bir ay sonra İsrail vatandaşı olur.
Kendisi de bir Rus Yahudisi olan Abramovich, dünyanın herhangi bir yerinden gelen Yahudi'ye İsrail vatandaşlığı verilebileceğini belirten geri dönüş yasası uyarınca bu hakkını kullanır. Bir İsrail vatandaşı olarak İngiltere'yi de vizesiz ziyaret edebilir.
otuz Nisan iki bin yirmi bir'de de Sefarad Yahudisi olarak vatandaşlık yasası uyarınca Portekiz vatandaşlığı alan Abramovich böylece İngiltere vizesi başvurusunu geri çektikten üç yıl sonra Avrupa Birliği vatandaşı olur.
Lüks yatı en son Muğla'nın Bodrum yakınlarında görülen Abramovich'in jeti de bu sıralar Moskova-Kiev-Ankara rotasında mekik dokuyor.